Geçmişten günümüze tüm güzellikleri yansıtan ve yansıtmaya devam eden programımız İş ve Başarı'dan herkese merhabalar. Sevgili izleyenler, bizler alanında uzmanlaşmış isimleri sizlerle tanıştırmaya ve buluşturmaya tüm hızıyla devam ediyoruz. Bu kez neredeyiz? İstanbul Avcılar'dan sizlere seslenmekteyiz. Sektörün nabzını tutan çok değerli, güçlü bir isimle sizleri tanıştıracağım. Erhan Yavuz Beyefendi ile efendim.
Ben Erhan Yavuz, 42 yaşındayım. 25 yıllık iş tecrübemizle beraber 20 yılı bunun üretim olaraktan, son 5 yılı da parakendeci olaraktan bu sektörde hizmet vermekteyiz. İki kardeş hizmet veriyoruz. Ben 20 yıllık üretim tecrübemle beraber müşteriye doğru ürünü bulabilmek adına çabalıyorum. Kardeşim de mekanizmalı olan ürünlerde, o da 20 yıllık tecrübesiyle mekanizmalı ürünlerde o da o şekilde hizmet vermeye çalışıyor. Bu şekilde birbirimizi tamamlayaraktan çalışmaya devam ediyoruz.
Yola devam diyorsunuz.
Evet.
20 yıldır üretim halindesiniz. Evet. Şimdi perde üretirken, tül üretirken, dikimini yaparken nelere dikkat ediyorsunuz?
Öncelikle tülün kalitesine, müşterimizin problem yaşamayacağı, müşterimizin ileride sıkıntı yaşamayacağı. Yani bu şimdi tabii ki bunu müşterimiz anlamaz. Yani tüldeki olayı, müşterimizin problem yaşayacak olduğu tülü müşterimiz anlamaz. Bunu biz kendi tecrübemizle, üretim tecrübemizle, bu tecrübe herkeste yoktur perdecilerde. Yani biz satıcı değil de biz daha üretimden gelme olduğumuz için müşterimizin problem yaşamayacak olduğu ürünleri müşterimize sunmaya çalışıyoruz.
Satış olarak baktığımızda ne gibi hizmetler vermekteyiz?
Satışla ilgili, perdeyle ilgili tüm çeşitlerle ilgili hizmet vermekteyiz. Büyük, küçük hiç fark etmiyor. Motorlu, motorsuz, mekanizmalı, mekanizmasız, ondan sonra perdeyle ilgili fon, yani bütün çeşitlerle ilgili, plisel perdeyle ilgili hepsiyle ilgili hizmet vermekteyiz.
Evet. Şimdi biraz plisel perde hakkında konuşmamızı rica edeceğim sizden. Takımı zor mudur? Yıkanabilir mi? Kolaylığı diğer perdelerden ayıran en önemli özelliği nedir?
Plisel perde basit kullanımı, çıkarıp takması, yıkaması en kolay perde çeşidi. Yer kaplamaz.
Yani aldıktan sonra pişman olunmayacak bir üründür, öyle söyleyeyim yani.
Özellikle müşteriler sizden ne istiyorlar efendim bu dönemde?
Müşteriler şimdi müşteri durumuna göre değişiyor. Nasıl değişiyor bu? Yani annelerimiz, büyüklerimiz onların istemiş olduğu perde çeşitleriyle yeni nesille beraber gelen daha mekanizmalı, daha pratik, daha kullanışlı ürünlere kaymalar var. Yani çok görsel olaraktan çok göze hitap eden değil de kullanım olaraktan daha pratik, daha nasıl yıkayabiliriz, daha nasıl çabuk çıkartabiliriz, yer kaplamayan o tarz perdelere eğilim var yani.
Şimdi yaşadığımız alanı en güzel tamamlayan aksesuarlardan bir tanesi perde tül. Bu konuda şunu merak ediyorum aslında. Genelde müşteriler dikim olarak sizden ne istiyorlar? Özellikle metre olarak baktığımızda bunun büyüklüğü, küçüklüğü var mıdır? Tasarım olarak tasarımda var mısınız?
Mutlaka. Müşterimiz yani genelde yani şu an sosyal medya ağırlıklı olduğu için yaşantımız sosyal medyadan gördükleri hani görsel olaraktan istemiş olduğu ürünlerde yani model olaraktan istemiş olduğu ürünlerde hizmet veriyoruz. Çünkü bu işin bir kullanım kısmı var, bir de şov kısmı var. Şov kısmındaki üretici firmalar bunun şovunu yapıyorlar. Orada da müşterimiz talep ettiği zaman biz müşterimizin talebini karşılamaya çalışıyoruz.
Şöyle bu döneme baktığımızda özellikle en çok tercih edilen perde tül çeşidi hangisidir?
Yani şu an tülle beraber düz gruplar daha çok revaçta. Tabii bölgesel olaraktan değişiyor bu. Anadolu'da daha farklı oluyor. Yani büyük şehirlerde daha farklı oluyor. Hani bir ben kendi bünyem için, kendi İstanbul için konuşuyorum, büyük şehir için konuşuyorum. Daha çok düz, mekanizmalı, pratik ürünler tercih ediliyor. Öyle söyleyeyim.
Bu yılın trendleri, moda renkleri, modelleri nelerdir?
Yani şu an fuarlar yapılmıyor. Bunu tabii tüketici bilmiyor ama biz imalat kısmında, parakende kısmında olduğumuz için şu an onunla ilgili bir tembellik var piyasada. Ama bu sene inşallah Mayıs fuarı ile beraber yeni bir trend, daha şu an yani geçmişten devam ediyoruz satışlarımıza. Yeni bir şey yok şu an, öyle söyleyeyim yani, samimi söylemek gerekiyorsa. Evet. Ya bu işle ilgili nakışlı işlemelerle ilgili Türkiye'de nakışı yani şöyle söyleyeyim, İlk işleyenlerden biriyim diyeyim. Yani bununla ilgili kendi kendimi geliştirdim. Yurt dışında eğitimler verdim. Bununla ilgili yurt dışındaki firmalara gidip orada nasıl yapılabileceğiyle ilgili eğitimler verdim. Şu anda bunun avantajlarını kullanıyoruz.
Nakış desenli tüllerimiz, perdelerimiz mevcut mudur? Genelde tercih edilenler arasında mıdır?
Nakışlı desenler biraz daha avantgard modeller olduğu için çok hızlı koşan ürünler değildir. Yani onun alıcısı farklıdır. O yüzden çok koşan ürünler değildir ama tabii ki her zaman elimizde mevcuttur.
Burada izleyicilerimize ne gibi tavsiyelerde bulunabilirsiniz? İyi bir perdeyi uzun ömürlü kullanabilmek için.
Ya perdeyi katlayıp makineye atmaları en önemli etkenlerden biridir. Zaten hanımefendiler tabii ki bizden daha iyi biliyorlar onun yıkama programlarını falan ama perdeyi katlayıp yani tıkış tıkış değil de katlayıp içine koyarlarsa Daha sağlıklı yıkanmış olur ve daha az kırışmış olur. Makine içinde zarar görmez ama kırışma olaraktan, şey olaraktan daha az kırışmış olur yani, öyle söyleyeyim.
Efendim 25 yıllık başarımızın sırrını neye borçluyuz?
Çalışma azmimize diyelim. Yani bu tabii kişinin kendisiyle alakalı bir şey. Yani başarılı olmak istedim. Ona borçluyum yani. Tamamen kendimle alakalı.
Efendim sohbetimizi sonlandırmadan önce izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Perde ile alakalı ve bundan sonraki düşüncelerle alakalı.
Ben müşterilerimize, herkese sağlık diliyorum. Yani iş olur olmaz o önemli değil ama herkes sağlık bulsun diyorum.